Radyo Tiyatrosu Zamane Çocukları 1. Bölüm. Yapım Çukurova Üniversitesi İletişim Fakültesi Radyo Televizyon ve Sinema Bölümü. Proje Danışmanı Öğretim Görevlisi Özge Deniz Özker. Yazan, Yöneten Hilal Erkan. Oyuncular Çağatay, Fikret Erkan, Elif, Tansu Gençel, Edison, Semih Koca, Canan, Zeynep Akkoyun, Işıl, Ömürzat Umay Toparlak.
Zamane çocukları, zamanın izinde. Zamane çocukları, zamanın peşinde.
Bu obayı
Ay merak etmeyin.
Ramalar artık seninle.
9 yıl önce ne oldu Nare? He? Sen ortadan kaybolmadan önce.
Ay, şu diziler de hep birbirinin tekrarı oldu artık, izleyecek bir şey kalmadı.
Gerçekten atladın mı o dağdan?
Ben televizyon izlemiyorum artık şekerim.
Uçakta bana alaca kuş ne ölmüştür ne de kaçmıştır dedin.
Zaten Elif'le uğraşmaktan pek de vakit kalmıyor.
Belki de düşüp yere çakılmıştır.
Ay nasıl yaramaz anlatamam.
Gerçekten atlayıp yere mi çakıldın Nare?
Hiç sorma, Çağatay da öyle. Hiperaktif, hiç yerinde durmuyor.
O yüzden Elif'le bu kadar iyi anlaşıyorlar ya.
Aa, onlar nerede bu arada? Çağatay, anneciğim neredesiniz?
Ben kazandım işte, gördün mü? Senin beni yenebilmen için daha çok çalışman gerek.
Hiç de bile. Benim ayağım takılmasaydı ben sana gösterirdim.
Anneciğim, Elif'le tavan arasına çıkabilir miyiz? Ona dedemden kalan eşyaları göstermek istiyorum.
Oğlum oralar hep pis ve toz içinde. Ayrıca çok da dağınık.
Ay aman hayır. Ne işiniz var çocuğum tavan arasında düşersiniz.
Lütfen anneciğim, lütfen.
Lütfen Canan teyze. Söz çok karıştırmayız.
İyi peki ama dikkatli olun.
Oley! Geçemezsin ki, geçemezsin ki. <laughs> Geçemezsin beni.
Geçeceğim seni bu sefer.
<laughs> Geçemezsin ki. Çok uzun zamandır buraya çıkmamıştım. Gerçekten de çok kirliymiş.
Vay canına! Ne ilginç bir saat.
Bakayım. Bu nasıl saat ya? Ne çok tuşu var.
Çağatay, baksana bu hala çalışıyor.
Hem de hala doğru saati gösteriyor.
Acaba şu tuş ne işe yarıyor?
Ne oluyor?
Bilmiyorum. Burası neresi?
Nasıl geldik biz buraya Elif? Tavan arasında değil miydik?
Evet, oradaydık. Ben birden bir karartı gördüm. Biraz başım döndü. Sonra kendimi burada buldum.
Bana da aynısı oldu. Gel etrafa bakalım. Belki birini görürüz.
Sence bu vagonlar arasında yürüyebilecek miyiz? Bu tren çok garip. Biraz eski gibi.
Elif, işte şimdi yandık. Bu vagona içeriden giriş yok.
Ne yapacağız?
Yapacak bir şey yok. Demirlerden tutunarak diğer vagona geçeceğiz.
Ama ya düşersek?
Bana bir şey olmaz kızım, merak etme. Ayrıca ben senin gibi korkak değilim.
Sensin korkak. Ben kendim için korkmadım zaten. Sen düşersen Canan teyze çok merak eder diye korktum. Çekil. Önce ben geçeceğim.
Dikkat et. Ben senin elini tutacağım.
Gerek yok. Ben kendim geçebilirim. Aa! Yardım et, düşeceğim.
Tamam, elimi tut, korkma. Tutacağım seni.
Korkuyorum Çağatay. Düşüyorum. Yardım et.
Bekle, ben de geliyorum. Ver elini. Yavaşça ayağa kalk. İyi misin?
İyiyim. Hadi bir an önce içeri girelim.
Vay canına. Trende bir laboratuvar var.
Biz nasıl bir yere düştük böyle?
Elif, gel gel şunlara bak. Biri burada deneyler yapıyor galiba.
Merhaba.
Merhaba.
Siz kimsiniz?
Ben Çağatay. Bu da arkadaşım Elif.
Ne garip isimler bunlar. Amerikalı mısınız?
<laughs> Ne Amerikalısı? Biz Türk'üz.
Ama İngilizceyi çok iyi konuşuyorsunuz. Türk olduğunuz hiç anlaşılmıyor.
Biz İngilizce bilmeyiz ki.
Ne kadar garipsiniz siz ya.
Yo, Elif doğru söylüyor. Biz Türkçe konuşuyoruz.
Hayır, İngilizce konuşuyorsunuz. Her neyse, anlaşılan siz de benim gibi biraz sorunlusunuz.
Peki sen kimsin?
Ben Edison.
Kaç yaşındasın?
12. Peki ya siz?
Aa, biz de 12 yaşındayız. Hangi okulda okuyorsun Edison?
Okumuyorum. Anlamam yavaşmış. Derslerde başarılı olamayınca beni okuldan attılar.
Nasıl okuldan atıldın? Bizim sınıfta da öyle öğrenciler var ama atılmıyorlar. Hatta tam aksine tüm öğretmenlerimiz onlarla daha da çok ilgileniyor.
Sizin okulunuz ne güzelmiş. Bizim öğretmenlerimiz de öyle değil. Anlamadığında dövüyor, ceza veriyor ve okuldan uzaklaştırıyorlar.
Neyse, çok da önemli değil zaten. Hiç sevmiyordum.
Peki senin bu trende ne işin var? Yoksa sen de mi kayboldun?
Hayır, kaybolmadım. Ben burada yaşıyorum.
Nerede?
İşte burada.
Yani tam burada mı?
Evet, tam olarak burada. Bu laboratuvarda.
Burada sen mi çalışıyorsun?
Evet, Port Huron ile Detroit arasındaki istasyonlarda gazete ve dergi satarak para biriktirmeye çalışıyorum. Onun dışındaki bazı zamanlarda da burada çalışmalar ve deneyler yapıyorum. Yük treni olduğu için bu vagonu laboratuvar yapmama izin verdiler.
Port Huron'la Detroit neresi?
Hiçbir şey anlamadım Elif. Çocuk galiba bizimle dalga geçiyor.
Laboratuvar senin mi?
Evet, benim okuldan ayrılınca kendimi deneylere verdim. Burası çalışmalarımı yapmak için biçilmiş kaftan.
Ne üzerine deneyler yapıyorsun?
Kimya ve çoğunlukla da elektrik ve akımlar.
Vay canına, çok havalıymış.
Peki para biriktirip ne yapacaksın Edison?
Bir baskı makinesi alıp gazete çıkaracağım.
Ama artık kimse gazete okumuyor ki. Zaten internette bir sürü gazete var. Onun yerine bir blog açabilirsin.
Blog da ne? Hatta internet ne?
Bu çocuğun neden okuldan atıldığı belli oldu. Gerçekten bunda bir sorun var.
Neyse, beni oyalamayın. Hava kararmadan biraz çalışmam lazım. Ya sessizce burada bekleyin ya da gidin.
Tren durana kadar burada beklesek iyi olur.
Tamam, sessiz olun ve hiçbir şeye dokunmayın.
Akşam olunca çalışamıyor musun?
Size sessiz olmanızı söylemiştim.
Özür dilerim.
Akşam olunca karanlık oluyor. Nasıl görmemi bekliyorsun?
Lambalar yanmıyor mu?
Bir gaz lambam vardı ama kırıldı. Zaten onun ışığı da yetersiz.
Gaz lambası mı kullanıyorsun? Neden?
Ne biçim sorular bunlar?
Normal lamba yok mu? Ampul.
O ne?
Hani içinden elektrik geçirerek yanan cam var ya, her yeri aydınlatıyor.
Ben her şeyi araştırırım. Hatta Faraday'ın elektrikte deneysel araştırma kitabını satır satır okudum. Hiç öyle bir şeye rastlamadım.
Elif, bu işte bir gariplik var. Bu tren, bu eski kıyafetler, burası fazla eski.
Yani ne diyorsun?
Edison, sana bir şey sorabilir miyim?
Tabii.
Acaba hangi yıldayız?
1859.
Aman Allah'ım.
Senin tam adın Thomas Alva Edison mı?
Evet, bunu sen nereden biliyorsun?
Elif, bir dakika gelsene. Bu nasıl olabilir? 2020 yılından 1859 yılına nasıl geldik?
Bu inanılmaz bir şey değil mi? Zamanla yolculuk yaptık resmen.
Evet, bu harika bir şey. Ama eve nasıl döneceğiz?
Bilmiyorum ama Edison'la arkadaş olduk baksana. Hadi bu anın tadını çıkaralım.
Evet Edison. Demek sen henüz ampulü icat etmedin.
Artık saçmalamayı kesin de çalışayım.
Bence sen onun üzerine biraz çalış. Her yeri elektrikle aydınlatacak bir icat harika olmaz mıydı?
Evet, harika olurdu. Teşekkür ederim. Bu konuda çalışmalar yapacağım.
Etrafa bakabilir miyim? Şu nedir mesela?
Dur, dur, ona sakın dokunma. Yaptığını beğendin mi? Size hiçbir şeye dokunmayın dedim.
Yangın!
Eyvah! Yanıyoruz.
Laboratuvarım.
Hadi gel Elif, çıkalım hemen buradan.
Edison! Edison nerede?
İçeride kaldı. Baksana öylece yatıyor. Bayılmış olabilir.
Onu orada bırakamayız.
Ama yangın.
Yangın benim yüzümden çıktı. Onu kurtaracağım. Edison! Beni duyuyor musun? Edison! Hadi kalkmalısın. Çok güzel. Hadi tutun bana.
Ver elini.
Edison, iyi misin?
Edison!
Hiçbir şey duyamıyorum. Kulaklarım çınlıyor.
Gel şurada biraz dinlen.
Şimdi nasılsın?
Şimdi nasıl? Bizi duyabiliyor musun?
Evet, evet, şimdi duyuyorum.
Edison, evine gitsen iyi olacak. Eminim biraz dinlendikten sonra bir şeyin kalmayacaktır.
Peki siz ne yapacaksınız?
Biz de evimize gideceğiz.
Başımı belaya soktunuz. Ama yine de sizi tanıdığıma çok memnun oldum.
Asıl biz çok memnun olduk Edison. Lütfen kendine dikkat et ve geleceğe büyük buluşlar bırak.
Şimdi ne yapacağız?
Bilmiyorum. Her şeyi bana soruyorsun.
Evdeyken biz en son ne yapıyorduk?
Saat. Dedemin saatini bulmuştuk. Saat nerede?
İşte işte burada, bende.
Ver bakalım.
Zamane çocukları, zamanın izinde. Zamane çocukları, zamanın peşinde.